Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir Perşembe. Emekli yaşa takılanlarla ilgili son dakika herhangi bir gelişme olup olmadığını öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün itibariyle emekli yaşa takılanlarda herhangi bir gelişme yok. En son olarak AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu'nun E Y T'ler müsterih olsun e, ve bunlar merak etmesin, bunlarla ilgili mutlaka ve mutlaka bir çalışma yapılacak demişti dün. Ve Cem Küçük de bunu müjde olarak duyurmuştu. Biz bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Emekli yaşa takılan kardeşlerimle ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok. Ancak daha önceki videomda doların yükselmesiyle ilgili asgari ücretin eridiğinden bahsetmiştim. Evet, şu anda dolar düşüyor fakat asgari ücrette herhangi bir yükselme oluyor mu peki? Bunlar da fiyatlar düştüğü zaman piyasadaki hayat pahalılığı ve fiyatlar da aşağı düşerse doların düşmesine paralel olarak, nasıl yükselmesine paralel olarak yüzde yüz, yüzde yüz elli zamlar geldiyse doların bu düşüşünde de paralel olarak fiyatlar aşağı doğru düşerse efendim biz buna memnun olacağız. Doların düşmesinden memnunuz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Sağ olun. Kapatabilirsin.